Bugün yine e, PES iki bin yirmi mobil oynuyoruz. Uzun zamandan beri böyle çok böyle enerjik bir videoya giriş yapmamıştım. Artık yapabilirim çünkü daha şimdi önümüze bayram, bugün Arife. Bugün günlerden pazartesi ve hemen size atacağım videoyu. E, şimdiden bayramınız mübarek olsun, Kurban Bayramınız. E, bugün Erling Haaland'ın ilk defa hormonlusu geliyor. Zaten iki bin yirmide Sancho gelmişti. Şimdi Haaland'ı getirmiş ama gene Sancho gelmiş. Ee, ilk defa uzun zamandan beri şey yapacağım. Hormonu kartları açacağım. Normal ikon açardım hani ikon çıksın diye. Ama Erling Haaland ilk defa geliyor ve yüz oluyor bu galiba yanılmıyorsam. O yüzden bunu çıkartmak için uğraşacağız. Hadi bakalım başlayalım, anlaş diyelim ve yüz MyClub paramızı verelim. Evet. Nereye gidiyoruz? Bağımsız ülkeye gittik. Haaland olabilir. Sol ayaklı bir olması lazım. Davies. Bayern Münih'ten. Ya bu adamın bizde var ki ya. Hani bari olmayan biri verin de. Evet, ilk topumuz Davies'te. Bunu da fulleriz aslında ya. Hani belki diğerinden daha iyi olabilir. Bakarız diğerine da. Bir top daha açıyorum. Hadi bakalım. Bak yani Davies'te var mı bana? Ya abi var ya, bu oyunun yatacak yeri yok ya. Bu ne abi, dalga mı geçiyorsun ya? İşte bu yüzden açmıyorum diyormuşum şimdi. Bak yani Davies vermeyeceksin değil mi? Ama Haaland'ı vermedi. Ne Bayern Münih'miş kardeşim ya. Kim bu? Ne yapayım ben bu adamı ya? Aa, daha açabiliyorum. Ay güzel. Hadi. İngiltere olmaz ki. Kim bu? Kante var mıydı şeylerde? Hiç bakmadım ki kimin ol-, ol-, olmadığını da. Kim bu bilmiyorum, adamı yüzünü tanımadım. Geçtim. Ndidi. Hmm. Güzel, daha açımımız güzel. Bakalım bir dakika. Hani başka böyle kim iş yapar diye. Şu kim? Vafo, Fofana. Bir bakalım. Hmm. Kafası fena değil. seksen yani gene iş yapar. Hızı fena değil. Sıçraması fena değil. Güzel. Dayanıklılık, defansif farklı top kazanma, evet. Aslında fena bir oyuncu değilmiş. Yani bu da olabilirmiş aslında. Yani iki kere Davies verip bir kere yani şu en düşüğü verip vermesi yani oyunun nasıl bir insan olduğunu bellidir. Ansu Fati varmış mesela bak. Ansu Fati yani. O güzel olurdu. Ansu Fati'nin vermesi. Ansu Fati vermesi.
Bir dakika. Ee, şu şeye bakacağım. Şu Davis'i bir fullleyelim. Ee, antrenman diyelim. Bakalım nasıl şey olacak hani. Bir bin basayım ya. Bir şey olmaz herhalde. Yeter. Oha yetmez. doksan bir. Aa, bu diğerinden daha iyi herhalde. Bir yüz bin daha basacağım. Buna geçeceğim. Oha, bu ne be kardeşim? Ha? Bu ne? Yok artık. Adam az önce üç yüz bin G P bastık, aya fullenmedi. Ee, bir dakika. Galiba iflas ediyoruz. Şöyle bir yeter herhalde değil mi? doksan sekiz oldu. Diğerinin daha iyiymiş. Lan ben mallık yaptım ya. Tenis turu daha geç değil herhalde. Ay dur. Ee, buradan değil. Ya dönüştürmüş olsa gene iş yapar diye düşünüyorum. Bir seviye. Şimdi gidip diğerini şey yapmayak da. Aa, oyuncular. Fuller herhalde ya. sekiz bin veriyor, bir basalım. Güzel. doksan sekiz overall Alphonso Davies. Yani sen neymişsin be kardeşim? Yani bu adam hızlı herhalde, evet. Tamam. Ee, den Ey maşallah. Oha, dayanıklılığa bak. Bakarız şimdi diğer şeyin farkına da. Çift vuruş. Evet. Yarın orta falan da var. Bir dakika, diğerinde de var yarın orta da. Şunlara bakacağım. Öyle kullan. Ee, bu. Basabiliyoruz, buna basalım. O S hiç oynatmayacağız o S'de ama. Şimdi diğeri nerede bizim? Ee, heh, de bu. Buna desek baksak mesela. Bu zaten oyunun verdi Davies. Mesela ilk baş şuna bakacağım. Hızlanması tamam. Dayanıklılığı bir tık daha düşük bunda. Ya aslında böyle bakmak da çok zor ya. Her neyse arkadaşlar. Ama başka burada kimi kullanırız ki? Ya ben bu adamı kullanmam. altmış sekiz mi? Ne bu? Musa'yla. Ne bu adam? Kaç bin istiyor bu? Bir de bunu yani altmış sekiz level. Overall'ı kaç olur ki bunun?
Oğlum bir denesek mi ya? Kaşındım sanki. Ben bunu fulleyeceğim arkadaşlar. Her seksen beş ya. Şöyle bir üç yüz bin bassak mesela. Geçsem. elli iki. Çüş. Bitti. Ciplerim bitti. Ay. D P'lerim bitmi-, bitti. Bir yüz bin daha bassak. Eyvah eyvah. Oğlum kimsin sen? Sen nesin? Antrenman. Şöyle. Oğlum yüz binliğim bitti ya. Şöyle bir şöyle bassak. kırk ikilerden bassak. Allah Allah. Kim bu adamlar ya? Ben en iyi diye fulleyeceğim bu arada. Ona bakacağım yani, bakalım kaç olacak. Şöyle bir adam yüz olacak utanmasa. Adam seksen beş overall'da on beş overall falan artacak ya herhalde. Adama bak sen. Yeter herhalde bu kadar. Fazla bile gitmiş olabilir ama. Adam doksan dokuz overall oldu ya. Top sürme, top sıkı tutma, tutma, top sürme, top kontrolü. Fena değil. Güzel yani, güzel yani mavi. Pasör bir oyuncu. Kafası kötü yani. Gene vurur ama iyi vuramaz. Tutan topları fena. Hızı fena değil. Hızlanma, falsosu, falsosu güzel. Sıçrama. Adamın adam sı-, yükselebiliyor ama kafası vuramıyor. Dengesi fena değil. Teması kötü. seksen üç yani. Ee, çift vuruşu var mı? Var. Ey maşallah. Süper edekmiş bu adam. Bu adam ben deneyeceğim arkadaşlar ya. Ee, hatta bir dakika durun. Ne yap-, heh, şuna basacaktım. Bir dakika, bunu basabiliyor muyuz? Bir tane ikisine basacağız şimdi. Sağ kanat. Sağ kanat olması güzel. Bir dakika bir şey daha bakacağım. Neler oluyor? Şöyle baktığımız zaman. Göbek oynayabiliyor. Bastığımız zaman yani. Oynayabilir pozisyonlar O olsa bir de sağ, sağ kanat oynayabiliyor. Sağ kanadı ben, ben, ben şimdi aktifleştirdim. Ee, dos. Pardon dos diyorum. Göbek. Sol kanat. Forvet ve gizli forvet de oynayabiliyor. Bastığımız zaman. Ee, ne yapıyordum? Ben bir de bir tane daha kullanma yap-, yapacaktım. Yani bu adam beni çok şaşırttı ya. Ee, şimdi bu ana basalım. En sen çok zorlamazsın. Bir sana bir yüz bin. Bir de şöyle şöyle yapsak sana yeter mi?
Geçelim. Evet. doksan beş. Bunları bir kadroya alalım. Yani adam beni yani şoka uğrattı ya. Şu Davis'le diğeri. Şimdi Davis'ten bunu tık diye aldık. Ondan sonra bunu yedeğe alacağız. Kimin yerine alalım yedeğe? Zico'yu çıkartmayak ya. Zico göbekle oynayabiliyor çünkü. Ee, Cruyff'u mu çıkarsam? Cruyff'u çıkartayım. Bir de ne, kimdi? Ndidi. Burada. Onda şöyle R kartın yerine. Oha, çok düşüyor ama. Aa, evet. Çok düşüyor ama. Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz yani. Tamam, güzel. Peki bunların performansları C mi geliyor hepsi? Evet. Biraz şanslı olacak ama. Olsun. Evet, bunun ilk videosu, ilk maçı gelebilir arkadaşlar. Ve ben daha nasıl söyleyeyim? Ee, kaç gün var bunlar? Ne kadar, bir video çok saçma ve uzun oldu ama. Daha ne kadar duruyor bunlar? altı gün. Yani altı güne daha en az ben bunu iki, iki kere daha açarım herhalde. İki defa daha açabilirim. Onunla videosunu çekerim bilmiyorum. Yani böyle tek tek açarsam çekmem ama böyle anlık böyle otuz saniyelik bir video çekebilirim. Eğer çıkarsa da fulleriz hemen o videoda zaten. Evet, kendinize iyi bakın. Şunları alayım ben. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.